Herkese merhaba. Matematik yolculuğumuzun bugünkü durağında veri analizi ve grafik yorumlama var. Evet, aslında istatistik dersinin bir konusu olan şu veri analizi konusu temelini matematikten alan bir bilim dalı. Şimdi veri analizini biz reklam, kamuoyu yoklamaları, nüfus değişim eğilimleri, ürün hasatlarının yıllara göre dağılımı, öğrencilerin okul başarıları, bir şehrin yıllara bağlı olarak aldığı yağış miktarlarındaki değişim ve bir internet sitesine bir günde giren insan sayısının incelenmesi gibi pek çok alanda kullanıyoruz. Ayrıca bunu yaparken de, yani verileri analiz etme ve yorumlamada da tablo ve yerine göre uygun olan bazı grafikleri kullanıyoruz. Evet, gel beraber bu kullandığımız grafik çeşitlerini şöyle bir hatırlayalım. Sen bunu daha önce öğrendin. Tabii ki çizgi grafiğini daha önce gördün. Ama bence bir hatırlayalım. Ondan sonra yeni konumuz olan daire grafiğine geçelim. Şimdi çizgi grafiği anlık değişimleri zamana bağlı olarak gösteren bir grafik. Yani verilerin zamana bağlı değişimi inceleniyorsa çizgi grafiği kullanılır. Kullanılmaktadır. Kullanılması çok daha uygundur da denilebilir. Bazı sorularda bunlar çıkabiliyor çocuklar. O yüzden bu kelimeleri kullandım. Testlerde çizgi grafiği mi, e, sütun grafiği mi, daire grafiği mi acaba bu örnek için çok daha kullanışlıdır diye size sorulabilir. Hatta biraz ipucu da verelim. Bak, madde madde yazdım. Havadaki sıcaklık artış ve azalışını göstermek için kullanılabilir. Bir aracın zamana bağlı olarak aldığı yolu göstermek için kullanılabilir. Bir öğrencinin yıl içerisinde aldığı yazılı puanlarındaki değişimi incelemek için çizgi grafiği kullanılabilir. Evet, çizgi grafiğinden bahsetmişken onunla ilgili de hemen bir örnek çözelim. Görüyorsun ekrandaki grafiği. Grafik bir ildeki sıcaklık değişimini gösteren grafik ismi çünkü yazılmış. Sıcaklık ve günler var üzerinde görüyorsun. Pazartesi günü on derece, salı yirmi, çarşamba on beş derece çıkmış, perşembe yirmi beş ve cuma beş derece ölçülmüş. Şimdi bakalım bizden soruda ne istiyor? Yanda verilen çizgi grafiğinde bir ilimizdeki beş günlük sıcaklık değerleri gösterilmektedir. Buna göre kaç gün ortalama sıcaklığın üstünde hava sıcaklığı yaşanmıştır? Haydi bakalım beraber önce ortalama sıcaklığı bularak başlayalım. Yani pazartesi günü ne demiştik? on artı diyorum. Salı günü yirmi idi. Çarşamba on beşti. Bakıyorum tabii ki çizgi grafiğine. Sen de bakabilirsin. Perşembe yirmi beşti ve cuma beşti.
Şu ölçülen değerleri toplayacağım. Kaç tane değer topluyorum? beş. O zaman beşe böleceğim ortalama değer bulmak istiyorsam. Şimdi yukarıdaki sayıları topladığım zaman ne çıkacak? Tabii ki de yetmiş beş çıkacak. Deneyebilirsin. beşe de bölersen sayımız on beş santigrat derece. Ne bu? Ortalama sıcaklık. Kısaca yazıyorum. Ortalama sıcaklık. Bana bunu bulmamı istediği için buldum. Neden? Kaç gün bu sıcaklığın üstüne çıktığına bakacağım. Bakalım mı? Hatta bak grafikte şöyle yapabilirsin. on beş derecenin üstüne bakmıyor muyum? on beş dereceye gel grafikte bir şöyle çizgi çek. Bak o çizginin üstünde kalan. Kim o zaman? Bak üstünde kalan bu var. Bu var. E hangi günler? Görüyor musun? Bir tanesi salı. Evet, salı günü kaç dereceyle üstünde? yirmi dereceyle on beş derecenin üstünde. Diğeri hangisiydi? Perşembe. Perşembe kaç derece ölçülmüş bir bakalım grafiğimize. Perşembe'de yirmi beş derece ölçülmüş. Bak, bu da on beş derecenin üstünde. E, o zaman cevabımızı kaç gün diye verebiliriz? iki gün. Bu ortalamanın hangisinin ortalama dediğimizde kimdi? Şu. Bu ortalamanın üstünde bak yirmi ile ve yirmi beş ile iki gün bu ortalamanın üstüne sıcaklıklar çıkmış diyebiliriz. Evet, gelelim sütun grafiğine. Sütun grafiği çok sayıdaki farklı veri grubunu karşılaştırmak için kullanılan bir grafik çeşididir. Hatta bununla ilgili sorulara karşılaşırsanız belki aklınızda kalır diye birkaç örnekle ben söylemeye çalışıyorum. Mesela bir öğrencinin üç sınavda yaptığı doğru ve yanlış sayıları arasındaki kıyaslamayı göstermek için kullanılabilir. Karşılaştırma vardır ya kıyaslamada. Veya bir mağazadaki farklı markalı aynı ürünlerin yıllık satış adetlerini göstermek için sütun grafiği kullanılabilir diyoruz. Evet, ekranda bir sütun grafiği örneği görmektesin. Şimdi gel beraber grafikte bizde ne verilmiş ve bizden ne istiyor bakalım. Şimdi grafikte bir öğrencinin beş günlük okuduğu sayfa sayısı verilmiştir diyor. Buna göre üçüncü gün okunan sayfa sayısı toplam beş günde okunan sayfa sayısının yüzde kaçıdır demiş. O zaman kimi kime oranlayacağım? Üçüncü gün okunan sayfa sayısını beş günde okunan sayfa sayısına oranlayacağım ki yüzdesini bulabileyim. Üçüncü gün çarşamba günü oluyor değil mi? Çarşamba günü kaç sayfa okumuş? otuz. O zaman diyorum ki otuz bölü Çektim kesir çizgimi. Pazartesiden başlıyorum toplamaya. yirmi beş sayfa artı. Salı yirmi sayfa artı. Çarşamba otuzdu zaten. otuz artı. Perşembe onmuş ve de cuma otuz beşmiş. Eşittir diyorum. Şimdi bunları bir toplamam lazım. Önce bir otuzumu yazayım. Bölü diyeyim. yirmi beş, yirmi, otuz, on ve otuz beşi toplarsanız bir kenarda lütfen toplayınız. yüz yirmi çıkar. Burada bir sadeleştirme var, görüyor musun? Sadeleştiriyorum. üçü üçe böldüm bir, on ikiyi üçe böldüm dört ve benim elimde bir bölü dört kaldı. İşim çok kolay. Yüzdesini istiyordu. Ne yapmam lazım? Payda yüz olacak şekilde genişlemem lazım. Hadi genişle bakalım. yirmi beş bölü yüzle. Yüzde olarak yazacak olursam ne yazarım? Yüzde yirmi beş yazarım. Bak işte bu kadar. Evet, geldik daire grafiğine. Bak işte bu daire grafiğini yeni görüyorsun, yeni öğreniyorsun ama çok kolay. Bak bakalım. Bir öğrenmeye çalış. Bakalım kolay mıymış? Hadi. Daire grafiği bütün veriler üzerinden diğer verilerin orantılı bir şekilde ve dilimli olarak gösterildiği bir grafik çeşididir. Dikkat et. Bütün veriler üzerinden orantılı ve dilimli. Bir şeyler burada aslında ipucuyla söylenmiş. Bakalım daire grafiği ile ilgili başka ne bilgi var? Bir bütünü oluşturan diyor parçalar hakkında bilgi elde etmede en önemli ifade biçimidir diyor daire grafiği için. Diğer bilgimiz bir değişkenin bütün içindeki oranını veya yüzdesini belirlemek için kullanılır diyor. Diğeri ise daire grafiğinde daire dilimi ile merkez açı arasındaki oran kullanılır diyor. Son olarak bir karışım oluşturan maddelerin karışımdaki oranları, siyasi partilerin oy dağılımları daire grafiğiyle ifade edilebilir diyor. Bak bunları akılda tutmak belki sana zor gelebilir ama bolca örnek çözersen aslında gördüğünde hatırlayacak, görsel hafıza burada çok etkili, hatırlayacak ve de diyeceksin ki evet bu konu aslında daire grafiğiyle çok daha iyi anlatılıyor. Evet, daire grafiğiyle ilgili bir örnek çözmezsek olmaz. Çözelim ki çok daha iyi nasıl yapılıyor, nasıl ifade ediliyor görmen lazım. Şimdi diyor ki bak örnek bize. Ahmet bin iki yüz T L'lik haftalığın iki yüz T L'sini yola, rengi değiştirelim, altı yüz T L'sini yemeğe, dört yüz T L'sini kırtasiyeye veriyor. Bu verilen bilgilere uygun bizden ne istiyor biliyor musun? Daire grafiğini çizmemizi istiyor. Şimdi senin daire grafiğini çizmen için önce bir takım bilgilere ulaşman lazım. O da bak yöntem olarak şöyle yapılıyor. Şimdi daire grafiği dediğimize göre işin içine aslında açılar giriyor. Evet, açılarımız giriyor. Biliyorsun tam tur bir dairedeki açı üç yüz altmış derece. Şimdi soruya geri dönüyorsun ve diyorsun ki toplam yani bütün bu soruda ne kadar? Şimdi Ahmet'in haftalık harçlığından bahsediyoruz değil mi? E, o zaman Ahmet'in haftalık harçlığını çok iyi bilmemiz lazım. Bak zaten söylemiş, görüyorsun ekranda. Ahmet'in haftalığı kaç T L? bin iki yüz T L. Gel şimdi şöyle yaz. üç yüz altmış dereceye karşılık gelen bütün eğer bin iki yüz T L ise dairenin tamamı üç yüz altmış dereceydi. Ahmet'in bütün harçlığı bin iki yüz T L. Bunları karşı karşıya getiriyoruz ve diyoruz ki üç yüz altmış dereceye karşılık gelen bütün eğer bin iki yüz T L ise, bak iki yüzle başlayalım. Şu iki yüzle başlayalım. Önce şu iki yüzü bulalım. iki yüz T L'ye karşılık gelen açı kaç derecedir? Çek çizgini. İşlem yapıyorsun. İçler dışlar çarpımı yapacağını sakın unutma. Ve de şurada içler dışlar çarpımını kısaca yazıyorum. üç yüz altmış ile iki yüz çarpılacak. Ve de kime bölünecek? Tabii ki de bin iki yüz T L'ye bölünecek. Bak şimdi sadeleştirme var. Rengi değiştirelim. Bak şu iki sıfırı götürdüm. Görüyor musun? on iki ikiye bölünür altı. iki ikiye bölünür bir. Burası bitti. iki yüz bak bir oldu. Aşağıda altı, yukarıda üç yüz altmış derece var. Şu otuz altı ile altı da yani aslında üç yüz altmış ile de kısa yoldan yap diye söyledim. altıyı altıya böldüm bir. Hadi üç yüz altmışı altıya bölelim. Ne çıkacak? altmış. Demek ki diyorum altmış dereceymiş. Bundan sonrası aslında çok kolay. Neden? Şimdi iki yüz T L'yi buldun ya. Lütfen dikkatli bak. E, altı yüz T L ve dört yüz T L iki yüz T L'nin katı bir sayı. O zaman çok rahat şunu yazabilirsin. Eğer iki yüz T L'ye karşılık gelen açı altmış derece ise, bak dört yüz, altı yüze de geçebiliriz gerçi. Şu altı yüzü yapalım isterseniz. Hadi altı yüzü yapalım, kafan karışmasın. altı yüz T L'ye karşılık gelen X. Direkt bak şöyle yapabilirsin. Kaç katı? üç katı. E, bu da kaç katı olacak? üç katı olacak. O zaman X kaç olacak? Evet, X yüz seksen derece olacak. Demek ki diyoruz, değil mi? Nerede kalemimiz? Bak şunu bir boyayalım. iki yüz T L'ye karşılık gelen altmış dereceydi.
altı yüz T L'ye karşılık gelen yüz seksen derece. Devam ediyorum bulmaya çünkü dört yüz T L var şimdi de sırada. Hadi dört yüz T L'yi de şuraya yapalım. iki yüz T L altmış derece ise dört yüz T L çok basit aslında. Hiç gözünde büyütme. Oran orantı yapıyorum. Evet. Bak burada çarpı iki var. O zaman bu da çarpı iki olacak. Çünkü bunların arası çizmedim ama doğru orantı olduğunu bilmen lazım. Tabii doğru orantı olduğunu kesinlikle bilmen lazım. Doğru orantıdan da aslında çarpmadan bölmeden çarpı iki çarpı iki dediğim için altmış dereceyi iki ile çarparsam ne olur? X yüz yirmi derece olur. Hadi bunu da gel beraber boyayalım. Boyamak güzel oluyor. Aslında çok daha rahat görmeni sağlıyor bence. Neydi? dört yüz T L'ye karşılık gelen de yüz yirmi dereceymiş. Şimdi geldik esas önemli yere. Önce bir grafiğin ismini yazalım. Grafiğimiz, kısaca yazabilirsin bunu. Her grafiğinde bir ismi olması gerekir. Biliyorsun. Unutma. Ahmet'in nesi? Harçlığının dağılımı değil mi? Evet, harçlığının dağılımı grafiğini çizeceğiz. Kısaca yazıyorum. Dağılımı. Ve geliyorsun, bir daire çiziyorsun. Çok basit. Evet, daire çiziyorsun. Başka hiç yaptığın bir şey yok. Şu daireyi yalnız bir düzeltelim. Evet. Tam ortasına merkezini bir yerleştirelim. Kalemimizi alalım. Evet, renkler de birbirine girmeden. Şuraya bastım. Evet, merkez. Yani dairelerde olduğu için açıları yazabilmem için çok rahat. Şuradan bir şey çek-, çekiyorum. Neden çekiyorum biliyor musun? Şunu göstermeye çalışıyorum. X yüz seksen derece. O çok kolay. yüz seksen derece. Bu neydi ama? Yemekti. Geliyorum grafiğe. yüz seksen derecelik bölüme yemek yazıyorum. Yine rengimi değiştireyim. Sen çok daha rahat anla. Evet bak. Göz kararıyla bir ne yaptım? altmış derece yaptım. altmış dereceye karşılık gelen neydi? Yol. Evet. Sona kalan yüz yirmi derece. yüz yirmi derecemizde neydi ona karşılık gelen? Kırtasiye. Bak grafiği nasıl oluşturduğumu lütfen görmeye çalış. Dereceleri nasıl gösterdim, oturtturdum. Oran orantıyı nasıl kullandım ve de dereceleri buldum. Grafiği çizdikten sonra da mutlaka o derecelere karşılık gelen, bilgide geçen, soruda geçen, işte yemekse yemek, yolsa yol, kırtasiye ise kırtasiye gibi bizim de yerleştirdiğimiz gibi bilgileri mutlaka grafiğin üstüne yerleştir. Daire grafiği çizmek aslında zor değil.
Evet, bu örneğimizle birlikte bugünkü yolculuğumuz sona erdi. Bir sonraki durağımızda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.